Adel nem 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 güzel yap. Nem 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 güzel.
Mama.
Güzel. Güzel mi?
Bir.
Hadi bir.
İki. Üç.
Evet, bir, iki, üç. Aferin ya. Ne güzel yapıyor bu kız. <laughs> Yavaş yavaş. Çevir bakayım Adel, nasıl çeviriyorsun? Çevir. Çevir. Aa. <laughs> Çok güzel çeviriyor. Adeliko de. Adeliko. Gözleri nerede Adel? Adeliko. Öp anneciğim. Ah cici cici. Adel güzel mi o?
Güzel.
Çok güzel değil mi? Aa, Adel'e bakın. Adel neler yapıyor ya. Adel onu sana kim aldı?
Baba.
O elindeki ne?
Baba.
Hayır, o elindeki ne? Olta.
Attu.
Olta.
Baba.
Takayım mı? Nerede balıklar? Bacık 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 bacık. Başka takayım mı?
Baba.
Sen kendin takabiliyor musun? Aa, ben de takamadım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur, çek. Hayır. Buraya koy. Koy. Alma ama buradan, bekle. Heh. Sen de tak anneciğim. Aferin. Adel'in balıklarına bakın. Adel ne kadar çok balık tutmuşsun. 2 tane. Oley. Adel balıkları ye. Balıkları ye bakalım, güzel mi?
Ama mama.
<laughs>
Ama mama. Ama mama.
Güzel mi?
Güzel.
Anneye de ver. Anne de yesin bir tane.
Çok güzel. Çok güzel. Aa, takalım mı? Çıktı anneciğim balıklar. Bir dakika. Sen dur. Bunu buna taktık. Bunu da buna takamadık. Taktık. Aa, Adel balık tutmuş. Oltasıyla değil mi?